Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız sizce? Bilmiyorum. Ne yapacağız? Sizlerle birlikte Arjantinli var, açılmamış. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne oluyor? Ne yapacaktık ya? Ha, kanat <laughs> pardon dur. Uruguay vs şey yapacağız. Türkiye. Uruguay vs Türkiye yapacağız arkadaşlar. Ben şuradan Türkiye'yi seçelim bir. Uruguay'ı zortlatacağız. İnşallah Uruguay'ı zortlatabiliriz. Şimdi arkadaşlar maça başladık. Ve Uruguay'ı yeneceğiz bugün Süper Lig maçında. Türkiye, Uruguay. Uruguay kaç yıldız? Herhalde 0. Bizim kalede Çakır. Kimse bize gol atamaz. Çarkır diyor da. Muslera. Onlarda Muslera var arkadaşlar. Biraz zorlanacağız o yüzden. Zor. Muslera olduğu için. Zor zor. Evet, kısa pas hemen. Yazık. Yazık herkese. Ve Allah, yanlış kişiye pas verdim arkadaşlar. Pardon, hemen alıyorum. Onu pas ilerliyor. Soyurku, Soyurku, Soyurku. İlerliyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben de spiker olacağım bu arada. Soyurku topun başında ilerliyor ve yere düştü. Soyurku penaltı çekiyor. Soyurku kısa pas veriyor. Kısa pas. Soyurku, Tufan. Tufan ilerliyor. Tufan herkesi çalımlıyor. Tufan. Tufan. Tufan Yılmaz'a pas veriyor. Yılmaz boş yere atıyor. Ve Merorkis. Valla bilmiyorum adını, okuyamadığım kişi şu anda herkesi çalımlıyor. İlerliyor. Herkesi apuç. Ve geldi. Şut mu çekecek? Şut mu? Hadi be. Merarske. Tufan.
Uruguay'daki oyuncu bilmiyorum vallahi, adı gözükmüyor. Adı hiç gözükse iyi olurdu. Gimenez, Nandes. Nandes topun başında. Nandes ilerliyor. Nandes yokursu, yoksurk, yok, yok, <laughs> yoksuk, işte yoksuk ilerliyor. Yoksuk, yoksuk herkese apuç. Yoksuk, yoksuk, yoksuk. Hadi be yoksuk. Albo Suarez, Albo Suarez, Albo Suarez ilerliyor. Merkez koşuyor. Albo Suarez, Albo Suarez. Merkez topun başında. Merkez gol. Uruguay. Arkadaşlar bu arada hiç sevinmedim. Şaka maka sevinmedim. Spiker olayım dedim, olamadım. Neyse ilerleyelim. Uruguay 1-0 önde. Ne sonraki değil mi? Arkadaşlar. Yine de spiker oluyorum. Yazıkı, yazkı, yazkı, kırkı, kırkı, kırk ayak, kırk ayak, yazırkı, kırk ayak. Hadi be kırk ayak. Yazırkı topun başında. Yazırkı ilerliyor. Yazırkı, Yazırkı aldı topu. Yazırkı, Yazırkı, Yazırkı. Hadi be Yazırkı. Yazırkı topu almaya çalışıyor. Yazırkı topu aldı. Çelik, Çelik. Cenk Tosun, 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 Cenk Tosun ilerliyor. Cenk Tosun, Cenk Tosun koşuyor. Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun herkese apuçlarıyor. Cenk Tosun pas. Cenk Tosun, Cenk Tosun. Hadi be Cenk Tosun, Tufan, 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 Yılmaz. Araujo, Valverde, Yoksurk, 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 Yoksurk ilerliyor. Yoksurk. Yoksurk'ta top. Orta sahada. Yoksurk koşuyor. Yoksurk, Yoksurk ilerliyor. Hadi Yoksurk, hadi Yoksurk, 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 Yoksurk ve Yoksurk. Hadi be Yoksurk. Yoksurk, Yoksurk. Karar. Kararkan, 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 Kararkan ilerliyor. Kararkan topun başında. Kararkan, Kararkan koşuyor. Arkadaşlar ben spikerim bu arada. Kararkan ilerliyor. Kararkan, Kararkan, Kararkan gol! Gol, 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 gol. Kararkan 1-1. Gol attı.
Bunu tüm izleyiciler çok seviniyor. Evet. Valverde. Nandes. Kararkan. Kararkan ilerliyor. Kararkan Nandes'e yere foul yaptı. Ve 1-1 maç bitti. Evet, tekrar Türkiye maçı oluyor arkadaşlar. Türkiye Uruguay maçımızı tekrar yapıyoruz. 3 kez oynayacağız. Şu anda 1-1 berabere. 1-1 beraber oldu ve evet. Yılmaz. Yazırkı. Kararkan. Kararkan. Kararkan koşuyor yine. Kararkan sen mal mısın? Kararkan hep sen niye kendi kalene gidiyorsun? Kararkan. Kararkan. Demirkal. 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 Herkesi çalımlıyor. Demirkal tek başına. Demirkal tek başına oynuyor. Tek başına oynuyor. Herkesi çalımladı. Herkes çalımladı. Vay. Vay canına. Oy. Tuttu. Yılmaz. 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 Tufan. Tufan'a verdi. Tufan ilerliyor. Tufan. Tufan. Yok. Yoksurk. Yoksurk. Yoksurk ilerliyor. Soykuç. Soyguncu. Soyguncu ilerliyor. Soyguncu. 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 Penaltı yapıyor. Sarı kart yiyor. Fernandes arkadaşına pas verdi. Çalhanoğlu. Çalhan Götsoşoğlu. Çalhanoğlu. Ay pardon, Cenk Tosunoğlu. Cenk Tosun çıkardı. Artık ne diyeceğimi karardı. Merkans. Merkans. Çakır. Çakır pas verdi Çakır. Merkans. Merkans. Merkans koşuyor. Merkans. Merkans. Hadi Merkans. Durma Merkans. İlerle böyle Merkans. Merkans ilerliyor. Hala Merkans koşuyor. Tek başına oynuyor şu anda oyunu. Merkans herkesi çalımlıyor Merkans. Hadi be Merkans, yapma be Merkans. Merkans'ta top yine. Top yine Merkans'ta. Ay. Uruguay şut çekiyor. Hadi be. Yok. Ay be diyor. Efsane olacaktı. Gol olacaktı. Neyse. Tekrar izleyelim. Yazırkı. Yazırkı koşuyor. Yazırkı. Yazırkı pes etmiyor. Gibenz'den topu alıyor. Yazırkı. Hay ben senin amına Yazırkı. Muslera. Sonraki devre 0-0 maç başlıyor. Evet Tufan. Yazırkı. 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 Yazırkı ilerliyor. Yazırkı herkesi açılmıyor. Yazırkı.
Yazırkı pas verdi Yazırkı. Yazırkı ilerliyor. Yazırkı. Hadi bir Yazırkı. Tek başına oynuyor Yazırkı. Nandes kovalıyor. Nandes Girment kovalıyor. Ve gol, hayır bey. Yoksul olmadı. Soykan, Soykan, Soykan ilerliyor Soykan. Soykan, Soykan, Soykan. Soykan sen nasıl? Soykan ne yapıyorsun? Soykan sen ne yapıyorsun? Soykan sen ne yapıyorsun? Soykan, Soykan! Soykan, Soykan! Soykan ben seni tamamına koyayım. Yoksurk, Yoksurk ilerliyor. Yoksurk. Oy, Soykun. Soykurç, Soykurç, Soykurç ilerliyor. Soykurç tek başına oynuyor. Soykurç. Tufan'a pas veriyor. Tufan. Tufan ilerliyor. Tufan. Hadi sana Tufan güveniyoruz. Yılmaz, Yılmaz. Gol, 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 gol. Gol. 1-0 öne geçiyor Yılmaz. Efsane gol. Yılmaz. Gol. Evet, Yazırkı kovalıyor. Yazırkı. Yazırkı. Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk, Cenk Merkans. Mertens, Mertens, Mertens ilerliyor. Mertens, Mertens, Mertens Çakır'a pas veriyor. Çakır kaleye atıyor. Yazırkı'yı, Yazırkı, Yazırkı. Hadi Yazırkı, sana güvenin Tufan, Tufan, Tufan. Hadi be Tufan. Ve maç 1-0 Türkiye'yi yeniyor. Türkiye. Ve üçüncü maçımıza geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben spikerli yapsam güzel olur muyum acaba ben spikerlikte? Neyse. Evet oyuncular Tocu TV İstiklal Marşlarını okuyacaklar ve başlayacaklar. Maçı acaba kim kazanacak be? 0-0 mı bitecek? Maç Yılmaz. Yazırkı. Yazırkı şu anda ilerliyor. Kendi kalesine gidiyor. Acaba ne yapacak? Kaleciye mi pas verecek? Hayır, Yazırkı. Yazırkı çalım attı. Yazırkı. Yazırkı ilerliyor. Yazırkı. Nandes. Yazırkı aldı topu. Yazırkı nereye atıyorsun sen? Ve Yazırkı. Yazırkı. Yazırkı'ya pas verdi Çakır. Kaleci Çakır. Evet, Yazırkı. Yazırkı Cenk Tosun Tufan'a pas verdi. Evet Tufan. Tufan. Tufan kalenin önünde. Tufan. Tufan. Tufan Karakaş. Kar kara kar. Kararkan pardon ne diyeceksek. Kararkan gol. Gol gol gol. Efsanevi gol. Havadan ayakla. Valverde. Tufan. Tufan aldı topu. Tufan ilerliyor. Tufan. Tufan. Tufan pas. Tufan Yoksurk'a pas. Yoksurk. Yoksurk ilerliyor. Yoksurk. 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 Pas veremedi. Evet Yılmaz ilerliyor. Yılmaz buna çok kızdı. Yazırkı, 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 Tufan, Tufan ilerliyor. Tufan, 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 Tufan. Yapma be Tufan. Gimenz. Gimenz herhalde topu alacak. Çakır. Kısa pas. Hemen verdi. Kısa pas kime verdi? Anlaşılmıyor. Mertens, Mertens, Mertens koşuyor. Mertens, Mertens. Hadi be Mertens. Ne yapıyorsun sen ben mi? Soykurcu. Soykurcu penaltı yapıyor. Ve çıktı. Sonraki devre ilerliyoruz. Evet Tufan. Yazırkı, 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 Yazırkı ilerle. Yazırkı, Yazırkı, Yazırkı. Yes, ay pardon Tufan. Görememişim pardon. Kusura bakmayın. Tufan, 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 Tufan. Yılmaz gol! Penaltı golü! 2-0. Yılmaz! Efsane gol! Tekrar izliyoruz anları. Gol, gol, gol! Maç başladı. Yazırkı. Yılmaz, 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 Yılmaz. Evet Yılmaz ilerliyor. Yılmaz. Yılmaz sen ne yapıyorsun Yılmaz? Yılmaz sen bizi milletin ağzından ettin Yılmaz. Tufan. Tufan ilerliyor. Yılmaz yine bir gol atsaydı dünya yıkılacaktı. Tufan gol! Gol gol gol! 3-0! Gol! Dünyayı yıkıyor. Türkiye Uruguay'ı zort zort ağlatıyor. Muslera.
Yazırkı. Yılmaz, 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 Yılmaz topun başında. Nandes'te top. Cenk Tosun'da. Cenk Tosun ilerliyor. Cenk Tosun orta sahaya ilerliyor. Cenk Tosun orta sahanın çizgisinde. Orta sahanın çizgisinden çıktı. Yılmaz. Ay pardon, Çalhanoğlu. Çalhanoğlu be. Cenk Tosun gol atamadı. Soykurcu, Soykurcu, Soykurcu ilerliyor. Soykurcu orta sahanın çizgisinden çıktı. Soykurcu, Soykurcu herkes şey yapıyor. Soykurcu, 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 Soykurcu sen ne yapıyorsun be? Mertens, Mertens. Nandes'te top. Nandes, Nandes ilerliyor. Soykurcu, Soykurcu, Soykurcu. Soykurcu da top. Bu maçı yener. Ve 3-0 maç bitti. Arkadaşlar şimdi videomuz bitmiştir. Bugün iyi spiker oldum mu? Yorumları yazın. Arada biraz böyle wow, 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 gol attı 4-1 falan öyle bağırabilmiş olabilirim ama kusura bakmayın bu arada gerçekten şey biraz böyle yaptım. Böyle biraz yani gerçekten böyle biraz böyle şey oldum. <laughs> Böyle arkadaşım ne bileyim böyle 3 gol attım. Bir de spiker olunca daha iyi oynadım ha. Arkadaşlar böyle spiker olmamı daha isteyenler varsa ne yapsınlar? Reisler bir like atsın be. Reis, reis. Reisler like atsın. Böyle videoların gelmesi için reisler like atın. Her like geldiğinde ben valla her like geldiğinde neydi ya? Her like geldiğinde ne yapsak ki? Her like geldiğinde arkadaşlar neydi ya? Spiker olacağım maçlarda. Ne kadar like gelirse o kadar spiker olacağım. Zaten siz yapamazsınız ki. O kadar şey. Neydi ya? Valla bilmiyorum. Ne kadar yapamazsınız ki. Şimdi arkadaşlar Yarınki videomuz ne olsa diye düşünüyorum, bulamıyorum. Hiç bulamıyorum vallahi arkadaşlar. Yarın videoda atmayabilirim. Vallahi hiç bilmiyorum. Nasıl bir video atsam yarın. Arkadaşlar, yarın eğer video bulamazsam sizlerle birlikte ne yapacağız biliyorsunuz? Sizlerle birlikte yarın da maç yapacağız. Bu sefer Türkiye Kanada maçı. Tamam, şimdilik bay bay diyorum. Fazla sizi yormayalım. Haydi Allah'a emanet olun. Bay bay.